Geçtiğimiz Ramazan'da Bağcılar'da bulunan sivil toplum kuruluşları olarak Gazze bildirisi yayınlayarak İsrail'in insanlık vicdanına ve uluslararası hukuka tümüyle aykırı tam bir devlet terörü niteliğindeki saldırılarını lanetlemiş ve bu meydanda hep birlikte Filistinli kardeşlerimiz için dualar etmiştik. İşte bu Ramazan'da da Suriye ve İslam beldelerindeki dramlarla birlikte Çin devletinin Müslüman Uygur Türk'ü kardeşlerimize yaşattığı acıların haberleriyle kahroluyoruz. Ve bu akşam yine Bağcılar Meydanı'nda Müslümanların yaşadığı bütün coğrafyalardaki kardeşlerimiz için dualar ediyoruz. Biz Bağcılar'ın sivil toplum kuruluşları olarak diyoruz ki, hamdolsun Bağcılar bu konuda duyarlı. Hamdolsun her ne kadar bizlerin de aramıza nifak sokmaya çalışıyorlarsa da Türkiye'de 1000 yıldır barış ve huzur içinde yaşıyoruz. Anadolu'daki ortak değerler, kültürler, hayatlar, ortak kaderler ve dinimiz bizleri bir arada tutuyor. Yürüdüğümüz yol, aldığımız hava, bölüştüğümüz ekmek hep aynı. Ve şurası da açıktır ki biz millet olarak sadece Türkiye'nin kaderini, geleceğini düşünmekle yetinmemeliyiz. Bölgesinde güçlenen İslam coğrafyasının umudu olan Türkiye, geçmişte olduğu gibi artık yine mazlumların sesi, Müslümanların güven kaynağıdır. Türkiye sadece kendi halkı için değil, Filistin, Suriye, Irak, Mısır, Bosna, Kosova, Makedonya, Somali, Myanmar, Arakan, Doğu Türkistan başta olmak üzere sadece Müslümanların değil, Batı'nın mağdur ettiği, merhamet ve adalet bekleyen bütün dünya mazlumları için de büyük bir ümit ışığıdır.
Nihat Adıgüzel Beyefendi'ye kıymetli konuşması ve bildirgesinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Ya Rabbi, bizi senin rızana uygun amel işleyenlerden, senden razı olanlardan, senin razı olduğun kullardan eyle. Girin kullarımın arasına, girin cennetime hitabını yaptığında mahşer gününde bu hitabı duyanlardan, Kevser havzının başında toplananlardan, Habibinin etrafında toplananlardan eyle.
Aç bulsun aşı ya Rab. Akan gözyaşı dinsin ya Rabbi. Müslümanlar İslam'ın şuuruyla birleşsin, sevinsin, kardeş olsun, kenetlensin. Müslümanlar birbirlerinin acısını paylaşsın, onların derdiyle dertlensin. Elini uzatamıyorsa hiç olmazsa gönlünden hüzünlensin. Bu şuuru ihsan eyle bizlere ya Rabbi.
Son Doğu Türkistan liderlerinden Yakup Han bu coğrafyanın içerisinde haritada çok gösterilmedi ama payitahta bağlılığını bildiriyor. Orası da Osmanlı toprağı olarak Osmanlı coğrafyasının içerisine giriyor. İstanbul'dan çok sınırlı yardım gidebiliyor. Çünkü bu tarafta herkesle savaşan bir Osmanlı var. Yakup Han çok fazla dayanamıyor ve 1800'lü yılların sonundan itibaren Doğu Türkistan'da işgal başlıyor. Sadece Doğu Türkistan'da değil, bütün Türkistan coğrafyasında işgal başlıyor. Rusya'nın ve Çin'in işgali çok yoğun bir şekilde devam ediyor. 1949'da da bugünkü Çin kurulunca Çin Doğu Türkistan topraklarını ilhak ediyor. Kurtarılmış bölge diyor ve tamamen kendi toprakları içerisine katıyor. Suriye'nin içerisine girdim. O kampların halini, çocukların halini gördüm. Gelin en yakınımızda şimdi Suriye var. Suriye için ortak bir şey yapalım. Alanımız çok geniş. Kadir Gecesi'nde şuraya 50 tane tır dizelim Kenan abim. Kadir Gecesi'nde buradan Suriye'ye doğru yola çıkartalım inşallah. Birçok sivil toplum kuruluşu vardı. Birçok kardeşimiz vardı. Her biri bir ucundan tutsun. Belediye de zaten her zaman bu işlerin hep önünde koşuyor. Hep birlikte şuradan sıra sıra tırlarla Suriye'ye doğru gidelim. Hem yanlarında olalım, çocukları sevindirelim. Belki içlerine bayramlık eşyalar koyalım. Beraber olmak isteyen varsa bayramda Suriye'deki kamplarda olalım. Onlarla vakit geçirelim. Rabbimize de diyelim ki biz dua ettik, bir araya geldik. Sonunda da imkanlarımızın ölçüsünde imkanlarımızı koyduk ve onların yanına ulaştık.
İnşallah duamızın kabulüne de vesile olan işlerden birisi olsun.
Bakın Mısır'da Mısır ordusu, biz o dönem o Ramazan'da o Adeviye meydanında o katliamı yerinde gören insanlardanız. Mısır ordusu kadar dindar bir orduyu belki yeryüzünde bulamazsınız dersem yanlış olmaz. Ama o ordu gözümüzün önünde cemaatle namaz kılardı. O ordu gözümüzün önünde gelen kamyonlarla iftarını açardı. Ama aynı ordu Adeviye meydanına gidip kardeşini öldürdükten sonra gelip abdest alıp yine namaz kılabilen bir orduydu. İşte İslam'a karşı İslam dediğimiz tam burada devreye giriyor. Peki bunun bu ülkeye yansıması, bu coğrafyaya yansıması nedir diye baktığınızda aslında mesele çok basit. Şimdi Arakan diyoruz. O coğrafyada 1400'lerde orada bir İslam sultanlığı olduğunu söylediğimizde çoğu insan şaşıyor. O coğrafyaların Arap tüccarlar vasıtasıyla İslamlaşma sürecini anlatırken çoğu insan şaşıyor. Peki ne oluyor sorusunun cevabı aslında çok basit. Şimdi Suriye'ye baktığınızda neyin ne olduğunu en rahat görme şansına sahipsiniz. Ne vardı Suriye'de? Suriye'de şu vardı. Bir baba Esed vardı. Hama katliamını yapan, azınlığıyla birlikte orayı hükmeden ve sonrasında babanın ölümünden sonra yerine gelen bir oğlu vardı. Ve oğlu halka bir reform yapma sözü vermişti. Fakat sonrasında özellikle Dera'da bu reform süreci hayata geçirilmeyip Dera'da insanlar gösterilere başladığında insanların çocukları alındı, işkencehanelere konuldu ve aileler o çocuklarını almaya gittiğinde rejim onlara şunu söyledi: Gidin kendinize başka çocuk yapın. Ve onları vermedi. Ve o Dera başta olmak üzere Suriye'de halk belli bir dönem yaptığı barışçıl gösteri daha sonra bir şekilde şiddete dönüştü ve o şiddet üzerinden Esed'e karşı çok ciddi anlamda bir mücadelede bulunuldu. Peki şiddet üzerinden oluşturmaya başladığını artık hepimizin görmesi gerekiyor.
Bağcılar Belediyesi'nde Ramazan etkinliğindeki genel bir sloganımız var.
Bu coğrafya bize bir şey gösteriyor.
Bağcılar'da Ramazan farklı yaşanıyor. Her akşamleyin birbirinden farklı, kamuoyu tarafından, milletimiz tarafından tanınan, bilinen simalarımız, ilim adamlarımız, hocalarımız, akademisyenlerimiz, tarihçilerimiz bizimle beraber oluyorlar.
Politika geliştirmişse kendi ülkesini bölmüş. Bunun örnekleri bu coğrafyada fazlasıyla karşımızda. Şimdi Suriye'de olup bitenler üzerinden baktığınızda, bu zalim rejimin yaptıkları üzerinden baktığınızda bütün siyaseti bir tarafa bırakarak söylüyorum.
Bugün de hususiyetiyle Srebrenica katliamının bu önümüzdeki hafta 20.
Bir Müslüman olarak bu insanlar yanı başımızda yardıma muhtaç insanlar mı? Zulme uğrayan insanlar mı?
yılı. Dolayısıyla o katliamı telin etmek, o hafızayı bir daha tazelemek üzere bir program düzenliyorduk.
Mazlum insanlar mı? Dertleriyle dertlememiz gereken insanlar mı? Bütün bunları siyasete bırakarak söylüyorum. Bütün bunlar olması gerekiyor. Peki Suriye'de bu iş başladığında 48 ülke Suriye'nin dostluklarını o gruplara oluşturduğunu oluşturdu.
Fakat baktık ki bu sadece Srebrenica'yla başlayıp da bitmiş olan bir katliam değil.
Ama 46'sı Suriye halkını sattı.
Hepimizin bildiği gibi şu anda hemen yanı başımızda Suriye'de, Irak'ta, Filistin'de, Mısır'da ya yaklaşık Vardı ama kamuoyuna daha yeni yansıdığından dolayı bugün Urumçi'de, Doğu Türkistan'da bu zulümler devam ediyor.
İnşallah Müslümanlar Suriye halkını satmadan bu direnişe devam ederler. Peki Mesele sadece siyasal açıdan okunabilecek bir mesele mi? Hayır. Meselenin insani boyutu şu an siyasal boyutunun çok ötesinde. Şimdi yanı başımızda yakın zamanda IŞİD üzerinden bir şey planlandı ve IŞİD üzerinden planlanan mesele karşısında PYD kendi bölgelerini ilan etti.
Dolayısıyla bugünkü programımız da İslam coğrafyasında yaşanan mezalimler, zulümlere karşı, mağduriyetlere karşı bir bilinçlendirme programımız var.
Yakın zamanda Esed işte Halep'te çok ciddi bir çatışma zemini tekrar oluştu.
Bu İslam topraklarında şehit olmuş bütün mazlumlara bu vesileyle Allah rahmet eylesin diyoruz.
Yönetimi terörist ilan etti. Yakın zamanda Mısır'da bir seçim oldu. Şaibesiz bir seçim olduğunu bütün gözlem heyetleri kabul etti.
Bu şuurun, bu bilincin toplumumuzda dinamik bir şekilde durmasını temenni ediyoruz.
Ama %52 ile iktidara gelmiş olan Mursi bir sene sonra devrildi. Demek ki aslında Batı'nın derdi Müslümanların demokrasiyle irade ortaya koymaları değil.
Bunlardan ders almayı temenni ediyoruz. Ve şöyle de bir dua ediyoruz. İnşallah başta Müslümanlar olmak üzere dünyada hiçbir insanın gözünün yaşı akmasın, başı öne eğilmesin, boynu bükük kalmasın, çocukları, kadınlar dul, çocuklar yetim kalmasın.
Ortaya çıkan iradenin kendisine yakın durup durmadığı, kendisinin hizmetlerine bir şekilde amaçlarına uygun davranıp davranmadığı. Şimdi Suriye'nin kuzeyinden itibaren herkes şunu söylüyor. Kardeşim, bu coğrafyada aynı şekilde devletçikler oluşturulduğunda bu devletçikleri oluşturanlara bir faydası olur mu?
Herkes mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde kendi vatanı, kendi toprağı, kendi değerleriyle beraber yaşasın diye de dua ediyoruz ve temenni ediyoruz.
Ben çok açık ve net söylüyorum. Eğer ki Türkiye başta olmak üzere.